Arkadaşlar merhaba. Güzel bir fonksiyon sorusu. Fonksiyon eşitsizlik iç içe güzel bir soru. Şimdi soruya baktığımızda arkadaşlar x1 küçük x2 iken fx1 küçük fx2'ymiş. Yani burada bu fonksiyonun artan bir fonksiyon olduğunu vermiş ama bu bilgiyi kullanmayacağız soruda pek. Şimdi bize verilen f bileşke fx'in x küp eksi 2x eksi 2 olduğuna göre diyor ki bu eşitsizliği sağlayan en büyük x tam sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şu eşitsizliği bir daha yazıyorum. Fx küçük f'in tersinde x. Şimdi biz fonksiyonlarda şu kuralı hatırlıyoruz. Eğer eşitsizliğin ya da eşitliğin her iki tarafına aynı fonksiyonla ben bileşke uyguladığım takdirde eşitsizlik değişmiyordu. O zaman diyorum ki burada her iki tarafa f ile bileşke uygularsam hocam, f ile bileşke uyguladım her iki tarafa. Hocam burada bileşke uyguladığımız takdirde f ile f'in tersinin birbirini götürdüğünü biliyorum. Ve buradan arkadaşlar ne geldi? F bileşke fx küçük f ile f'in tersi gitti. Geriye ne kaldı arkadaşlar? X kaldı. Peki bundan sonra hocam f of x'in zaten x küp eksi 2x eksi 2 olduğunu vermiş. Küçük x. Hocam x'i karşıya attım. X küp eksi 2 idi. Eksi 3x eksi 2 küçük 0. Arkadaşlar bundan sonra artık güzel bir çarpanları ayırma ve eşitsizlik sorusuna dönüştü. Şimdi arkadaşlar bunu çarpanlarına ayırabilmek için hemen şöyle bir katakulle yapıyoruz. Hocam buradaki x küp şu eksi 3x arkadaşlar eksi x eksi x eksi 2x eksi 2 diye yazıyorum. Yani eksi 3x'i eksi x eksi 2x diye yazdık. Amaç ne? Amaç ortak parantezi görebilmek. Şimdi arkadaşlar şurayı x parantezine aldığımızda hocam x parantezinde x kare eksi 1. Arkadaşlar burayı da eksi 2 parantezine aldığımızda eksi 2 parantezinde x artı 1 küçük 0. Şimdi hocam buradan da zaten x kare eksi 1 2 kare farkı şu ifadeyi de arkadaşlar hemen çarpanlarına ayırdığımda x eksi 1 çarpı x artı 1 eksi 2 çarpı x artı 1 küçük 0. Artık hocam x artı 1'lerin ortak olduğunu görüyorum. X artı 1 parantezine aldım burayı. Burayı x artı 1 parantezine aldığımızda arkadaşlar buradan ne gelecek? X çarpı x eksi 1. Şunu da dağıtalım hemen. X kare eksi x buradan geldi hocam. X kare eksi x eksi 2 küçük 0. Peki artık hocam bu ifadeyi çarpanlarını ayırdık. Bundan sonra geriye kalan olay artık köklerini bul, tablonu çiz. Hocam şuradan gelecek olan kökün ben x eşittir eksi 1 olduğunu biliyorum. Şurayı çarpanlarına ayırırsak arkadaşlar x'e x eksi 2'ye 1. Buradan da hocam köklerin x eşittir 2 ve x eşittir eksi 1 geldiğini gördük. Peki arkadaşlar eksi 1'den 2 tane geldiği için bir kökten çift sayıda varsa bu köke biz ne diyorduk arkadaşlar? Çift katlı kök diyorduk hocam. Peki bundan sonra hemen tablomuzu çizelim bakalım. Hocam iki tane kökümüz var. Bunlar Eksi 1 ve 2. Eksi 1 ve 2 hocam. Peki eksi 1 çift katlı kök olduğu için onu şöyle çift çizgiyle gösteriyorduk. Bundan sonra işaret inceleyelim. Hocam işarete baktığımız zaman x küpün işareti pozitif. En sağdan artıyla başladım. Artı, eksi, çift katlı kökte işaret değişmez. Yine eksi. Peki bu adamın bizden istediği yer neresi arkadaşlar? Bizden istediği yer sıfırdan küçük olduğu bölge. Sıfırdan küçük olduğu bölgenin hocam ben şu bölge olduğunu görüyorum. Peki bizden ne istiyormuş soruda? Eşitsizliğini sağlayan en büyük x tam sayısı kaçtır? Arkadaşlar burada eşitsizliği sağlayan en büyük. Zaten eksi 1'den küçük olanlar negatif. 2'den küçük. 2'yi alamam. Neden? Sıfıra eşitlik olmadığı için kökler dahil olamaz. Hocam bu aralıkta yazabileceğim en büyük değerin 1 olduğunu görüyorum.